Safirav YouTube kanalından herkese merhaba. Ben Kemal. Bugün size Türkiye'nin en köklü firmalarından biri olan Huğlu'nun X R sekiz modelini tanıtmaya çalışacağım. Öncelikle her zamanki gibi kutusuyla başlıyoruz. Şarjörlü tüfeklerde kutu anlamında en kaliteli kutu diyebilirim. Yani bayağı bir sağlam kutu. Çok sert plastikten üretilmiş. Ön tarafında hemen Huğlu'nun amblemi var. Şu iki kenarında da yine kilit yuvası var. Buraya isterseniz kilit takarak tüfeğinizi güvende koruyabilirsiniz. Çocuklardan özellikle. Şöyle hemen kutusunu açalım. Kutusundan neler çıkıyor hep beraber görelim. Kutunun iç tarafının iki tarafı da sünger kaplı. Kutu herhangi bir darbe aldığında tüfeğin hasar almasını engelliyor. Şöyle tüfeği kenara alalım. Her şey var kutunun içinde. Şöyle kulak tıkacı çıkıyor. Yıkanabilir kulak tıkacı. Şöyle taktikal askı kayışı var. Artı olarak şöyle şok anahtarı var. Şok takımları var. Şöyle atıcı gözlüğü var. Tüfek temizleme seti çıkıyor. Şöyle yine yağı var. Monte demonte için şu şekilde anahtarı var. Artı beşli ve onlu şarjörü çıkıyor içinden. Şu şarjörleri hemen kenara ayıralım. Bu arada her videoda söylüyorum ama yani şu atıcı gözlüğü ve kulak tıkacı önemli. Bunun kutunun içinden çıkıyor olması son kullanıcı için bir avantaj. Ekstradan gidip tekrardan kulak tıkacı veya gözlük aramıyor. Yani bunu keşke bütün şarjörlü tüfeklerden ve işte diğer taktik tüfeklerin içinden çıksa, son kullanıcı da bu tür zahmetlerle uğraşmasa gerçekten çok iyi olur. Şöyle kutusuyla hemen vedalaşalım. Şöyle tüfeğimizi alalım. Beşli ve onlu şarjörü. Şöyle beşli şarjörünü takayım. Evet, beşli şarjörüyle bu şekilde duruyor. Şöyle. Onlu şarjörünü takayım hemen. Onlu şarjöründe de şöyle duruyor. Yani ben şarjörlü tüfeklerde onlu şarjör takıldığı zaman biraz absürt duruyor gibi geliyor bana. Tabii bu kişiden kişiye değişir. Şöyle beşli şarjörünü takarak ben devam edeyim. Her zamanki gibi öncelikle dipçiyle başlayalım. Dipçik taban lastiği yumuşak diyemem. Sert bir taban lastiği var. Dipçiğin üst tarafı plastik ama dipçik tüpü alüminyumdan üretilmiş. Yani sağlam. Kesinlikle hani şöyle yaptığınız zaman dipçikte hiçbir oynama, esneme yok. Dipçiyi de şu şekilde açıyoruz. Şöyle şurada zaten buradan çok belli. Alüminyum malzemeden üretildi. Bu arada Huğlu X R sekiz modeli A R on platformunda üretiliyor. Yani normalde X R yedide mekanizmayı sağ taraftan çekiyorduk ama bunu Bu üst tarafından çekip yine sol taraftaki mekanizma düşürme mandalından indirebiliyoruz. Bu şekilde. Şimdi dipçikten sonra kabzeye gelelim. Kabze bütün şarjör tüfeklerde olduğu gibi kaydırmaz bir yapıya sahip. Rahat bir şekilde kavrayıp atış yapabiliyoruz. Artı tetik tertibatına geldiğimiz zaman tetiği de tamamen alüminyum malzemeden üretilmiş. Yani alt gövdeyle beraber üst gövdeyle beraber komple her tarafı tüfeğin alüminyumdan üretilmiş. Dipçiğin hemen alt tarafında askı kayışı bağlantı aparatlarımız mevcut. Hem sağ tarafında hem sol tarafında. Şarjör düşürme mandalı X R yedide biraz daha küçüktü. Bunda oldukça sportif. Bunu rahat bir şekilde basıp gördüğünüz gibi yani tek parmağınızla, işaret parmağıyla bu şekilde düşürebiliyorsunuz. Artı şarjör düşürme yayı da var. Yani bu yayı var derken bastığınız zaman normalde diğer şarjör tüfeklerde şöyle kalırdı. Buna bastığınız zaman direkt bu şekilde aşağı doğru kendisi iniyor zaten şarjörün. O da ekstradan çok güzel bir özelliğe sahip. Üst tarafında yirmi iki milim Picatinny ray var. Artı nişan hattı bu şekilde gördüğünüz gibi katlanabilir. Gez ve arpacık da geliyor. Bunu tabi isterseniz buradan söküp red dot, holosight veya dürbün takabiliyorsunuz. Emniyette direkt tetiğin üstüne konumlandırılmış. Bunu isterseniz sağ taraftan, isterseniz sol taraftan ayarlayabiliyorsunuz. Şu anda mesela emniyete aldım. Safe'te. Şu an tekrar fire kısmına, yani F olan yere aldım. Şu anda atışa hazır bir şekilde. El kundağı da tamamen alüminyumdan üretilmiştir. Yalnız el kundağının herhangi bir yerinin mesela X R yedi modelinin sağ tarafında ve alt tarafında normalde yirmi iki milim Picatinny ray vardı ama bunda yok. Buna ekstradan satın alıp isterseniz takabiliyorsunuz. El kundağının hemen üst kısmında da gaz odası ayarı yapabiliyoruz. Yani bu gaz odası ayarı dediğimiz şöyle yirmi dört gramdan elli grama kadar isterseniz bu tüfekle fişek atabiliyorsunuz. yirmi dört gram atmak istiyorsanız light yazıyor zaten burada. yirmi dört grama göre ayarlıyorsunuz. Zaten burada simgesi var. Bu simgeye göre ayarlıyorsunuz. Eğer yüksek gramajlı fişek atacaksanız da hemen bir tornavida yardımıyla onu ayarlıyorsunuz. Yine aynı şekilde yüksek gramajlı fişekleri kullanabiliyorsunuz. Bunu buradan yapıyor olma özelliği çok iyi. Normalde mesela bazı tüfeklerde pistonu var. O pistonu çıkartıp tekrar ters takmanız gerekiyordu. Yani namluyu falan sökmeniz gerekiyordu ama bunu ufak bir tornavida yardımıyla bunu direkt istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Bu özellik gerçekten çok güzel olmuş. Huğlu markasına yakışan bir özellik. Tüfeğin namlusuna gelelim. Tüfeğin namlu uzunluğu elli bir santim, on iki kalibre ve yetmiş altı milim yatağa sahip. Artı dört bin yüz kırk delme çelikten üretilmiştir. Tüfek zaten olduğu gibi metal bir tüfeğimiz. Yani metal tüfek olmasına rağmen ağırlığı üç buçuk kilo. Çok ağır bir tüfek değil. Çok güzel bir tüfek gerçekten. Ele çok rahat bir şekilde oturuyor. İstediğiniz gibi atış yapıyorsunuz. Tüfeğin namlusunun ucunda da susturucu görsel yok. Normal bu şekilde alev gizleyen var. Bu şekilde geliyor. Huğlu X R sekizin en büyük özelliklerinden birisi A R on platformunda üretiliyor olması. Bu da şu demek oluyor. Bu tüfek tabi Türkiye'de yasak ama yurt dışında, özellikle Amerika'da isterlerse yedi altmış iki milim yivli av tüfeğinin namlusunu takıp kullanabiliyorlar. Yani şu tüfeği alıp, yani yurt dışındaki tabi insanlar için konuşuyorum. Bu tüfeği alıp hem normal on iki kalibre av tüfek sahibi oluyorlar hem de eğer ellerinde varsa yedi altmış iki milim yivli av tüfeğinin namlusunu buna takıp kullanabiliyorlar. Yani bu Huğlu X R sekizin en büyük özelliklerinden birisi de bu. Huğlu zaten Söylemiştim, çok bilinen bir marka. Şarjörlü tüfeklerde de en çok satılan markalardan birisi. Yine Huğlu X R sekiz kalitesine göre, zaten markanın vermiş olduğu güvene göre gelip yani insanlar direkt Huğlu X R sekizi tercih edebiliyorlar. Bu tüfekle her zaman söylüyoruz, nişan hattından dolayı kesinlikle av tavsiye etmiyoruz. Onun yerine daha çok taktik atıcılık için veya kamp için veya alan savunması için alabilirsiniz. Tüfeğin ebatlarına geldiğimizde dipçik kapalıyken doksan üç santim, açıkken yüz üç santim, yerden yüksekliği de beşli şarjör takılıyken yirmi üç santim uzunluğunda. Evet, Huğlu X R sekizi daha yakından incelemek isterseniz İstanbul Bahçelievler'deki mağazamıza da bekleriz. Eğer aklınızda herhangi bir soru işareti varsa WhatsApp'tan veya aşağıya yorumlar kısmına da yazabilirsiniz. Biz elimizden geldiği kadarıyla cevap vermeye çalışıyoruz. Ama WhatsApp'tan veya direkt mağazamıza ararsanız daha iyi yardımcı olabiliriz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese sağlıklı günler.